İlim Yayma Cemiyeti Kütahya Şubesi'nden Suriye sergisi. İlim Yayma Cemiyeti Kütahya Şubesi ve Anadolu Öğrenci Birliği ortaklaşa Suriye'de devam eden katliamı anlatan fotoğraf sergisini Küçük Park önünde açtı. Fotoğraf sergisine halkın ilgisi yoğun oldu. İlim Yayma Cemiyeti Kütahya Şubesi yöneticileri sergiyi açmalarındaki amaçlarının Suriye'de devam eden katliamın boyutlarını halka göstermek olduğunu ifade ettiler. İlim Yayma Cemiyeti Kütahya Şubesi yöneticileri 70 binden fazla Suriyeli kardeşimiz Esad rejiminin mermileri ve bombalarıyla can verdi. Milyonlarca mülteci ve 250 binden fazla kayıp ve tutuklu var. Katliamlar devam ederken dünya suskun, dünya sessiz. Özgürlük ve adalet ayaklanmasının ikinci yılı biterken kardeşlerini hiçbir zaman yalnız bırakmayan Türkiye'yi Suriye halkıyla dayanışmaya çağırıyoruz. Unutmayalım ki Suriye'de ölen bebeklerle, çocuklarla, kadınlarla ve erkeklerle beraber insanlık da ölüyor. Gelin insanlığın yere düşen onurunu birlikte ayağa kaldıralım. Suriyeli kardeşlerimize destek olalım dedi.
Tabii ülkemize de aşağı 250 bin civarında neredeyse mülteci geldiğinden bilgimiz de var. Bu anlamda bir duyarlılık olsun, sosyal bir sorumluluk gereği bu sergiyi gerçekleştirdik.
Sergiyi yapma amacımız Suriye halkının yaşadığı olayları, kadınların, çocukların yaşadığı şeyleri Kütahya halkına duyurmak ve yardımda bulunmak. Suriye halkında yaşanan katliam bitirmek için Türkiye'de eş zamanlı yapılan bir çalışma. Suriye platformuyla beraber yapıyoruz.
Suriye'nin gerçekten kendi içinde yaşadığı bu iç savaş can alıcı, çok bizim de duygulanmamıza neden